Ancak şimdi yine bir bağlantımız olacak. Skype bağlantımız Profesör Doktor Şefik Halit AKMANSU bizlerle birlikte. Efendim merhabalar, günaydın.
Günaydın Ezgi Hanım.
Evet, Türkiye'de ve dünyada durum nedir bunu değerlendiriyoruz. Şu anda baktığımızda Türkiye'deki tabloyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? 11 Mart itibariyle ve dün açıklanan 2 Nisan tablosuna baktığınızda nasıl bir yorum yapıyorsunuz?
Virüs çok hızlı yayılan ve biz hekimlerin dahi bu kadar bulaşıcı olduğunu tahmin etmediğimiz bulaşıcılık özelliği olan bir virüs. Ve toplumda yani %20'sini tutabildiği söyleniyorsa da tabii kurtulma oranları da, mortalite oranları, ölümcüllük oranı da %2'ler civarında söyleniyorsa da bunları aslında sayıya vurulduğu zaman bunlar aslında yüksek rakamlar. Sağlık personeli arasında bulaşıcılıktan korkuyoruz ve bunların da örnekleri var maalesef. Son günlerde dün de basında da yer aldı. Hocalarımızı da kaybettiğimiz hocalarımız oldu. Tabii bulaşıcılık oranı çok yüksek ve giderek katlanıyor. Burada tabii sosyal izolasyona uymak çok önemli ve hekimlerin de, sadece hekimlerin değil, bütün hastanelerde, sağlık kuruluşlarında çalışan bütün sağlık personelinin, hemşirelerin, yardımcı destek personelinin, hasta bakıcıların, temizlik personelinin hepsinin kurallara uyması lazım. Kuralların iyi biliniyor olması lazım ve kurallara uyulmadığı zaman da maalesef affetmiyor. Çok bulaşıcı bir virüs.
Şimdi çok bulaşıcı, çok hızlı, artık bunu öğrendik ve dünyada baktığımızda vaka sayısı 1 milyonu geçti. Bu 1 milyondan ikinci 1 milyona, yani 2 milyona ulaşma hızı daha da göz açıp kapayıncaya kadar olacak deniliyor. Yani bu kadar daha mı hızlandı acaba virüs, yoksa bu test sayısıyla alakalı mı bu öngörü? Yani 2 milyona çok çabuk erişeceğiz deniliyor mesela dünyadaki vaka sayısıyla ilgili.
Ki test sayıları bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok daha fazla test yapılmaya başlandı. Fazla test yapılmasının önemi şu, kişiler belirlendiği zaman izolasyona tabi tutmak için. Ne kadar çok izole edilebilirse pozitif hastalar, o kadar yayılma hızı önlenir. Çünkü pozitif hasta oranı arttıkça bunların yayma oranları da, çoğalma oranları da Bir hasta 5 kişiyi enfekte ettiğini kabul edersek ki daha da fazla enfekte ettiği artık söyleniyor günümüzde. Arttıkça pozitif hasta sayısı tabii ki bu eksponansiyel olarak çok şiddetli oranda artıyor. Dünyadaki de ülkemizdeki de pozitif hasta ve bunun en önemli yanı da şu, ülkeler ne kadar gelişmiş olurlarsa olsunlar, Batı dünyasında da ülkemizde de sağlık standartları fena sayılmaz ülkemizde de ama bu çok hızlı yayıldığı için mevcut sağlık sistemi buna cevap veremez hale gelebilecektir. Korkulan şey odur. Evet, belki her yerde söyleniyor ama gene üstüne basa basa söylemekte fayda var. Bu belki dünyada nüfusun %70-80'ini, ülkemiz nüfusun da %70-80'ini sonunda tutacak 5-6 aylık zaman diliminde ama bunu mümkün olduğu kadar geniş zamana yaymalı ki mevcut sağlık sistemi kapasitemiz bunu kaldırabilsin. Yoksa kaldıramayacaktır.
Evet, hem sağlık kapasitemiz açısından hem de sanıyorum aşı ve tedavi açısından daha da tabii ki bu hastalığı yenebilir seviyeye gelmek anlamında da çok önemli galiba zamana yaymak, değil mi? Şu anda zaten bu yüzden evlerinizde oturun, lütfen dışarıya çıkmayın, çıkarsanız da maske takın denmesinin, özellikle Dünya Sağlık Örgütü de şimdi ilk etapta maske takmanıza gerek yok dedi. Birçok doktor da Türkiye'de görüyoruz şimdi, biliyorsunuz sabah haberleriyle başlıyor, gece haberlerine kadar sadece korona konuşuluyor ekranlarda ve birçok uzman evet maske takmanıza gerek yok diyordu. Dünya Sağlık Örgütü de bunu savunuyordu ama son yapılan açıklamaya göre Dünya Sağlık Örgütü'nden herkes maske taksın denilmeye başlandı. Almanya'da vaka sayısının artış oranı %50'den %8'e düşmüş herkesin maske takmasıyla birlikte. Şimdi Türkiye'de de tabii ki böyle bir uygulama keşke olsa, yani maskesiz sokağa çıkma yasağı mesela olabilir, değil mi?
Olabilir, olabilir. Burada yalnız şunu da vurgulamak isterim. Ben de yani sokağa mecburen çıkıyorum. Gerçi ben şu anda 60 yaş üstünde idari izindeyim ama her an çağrılabilirim. Hastanemde vaka sayısı artış gösterdiği takdirde. Ama burada görüyorum tabii sokağa çıktığı zaman bazı kişilerde, vatandaşlarımızda N95, N99 gibi, FFP2 ya da FFP3 gibi daha çok sağlık personelinin ve sağlık personelinden de daha çok örnek alımı sırasında ya da müdahale yapımı sırasında, entübasyon sırasında, cerrahi işlem sırasında kullanılması gereken maske tipleri, gelişmiş maske tipleri normal vatandaşlarda, sokaklarda da görüyorum. Bu aslında bir kaynak israfı ve esas kullanması gereken personelin kullanamaması sonucunu doğuruyor. Ve bu sağlık çalışanlarını riske atıyor bulunamadığı zaman. Onların riski, onların da hastalanıp kaybedilmesi demek, sağlık sisteminin daha çok sıkıntıya girmesi demek.
Şimdi aşı için umut yakın zamanda yok gibi. Gerçi sonbahara yetişebileceğini ifade ediyorlar. Dört gözle aşı bekliyor şimdi dünyanın dört bir yanındaki insanlar ama çok fazla da çalışma var. Hem aşı olsun hem ilaç olsun tedavi gerektiren birçok çalışma gerçekleştiriliyor. Şimdi aşı uzun vadede gelmeyecek değil mi? Bunu bir kafamıza yerleştirelim. Yani sonbahar dense bile bu 2021'i görecektir. Ama öncesinde tedavi olarak baktığımızda siz evet yani şu an bile çok iyi yol kat ettik. 2 hafta sonra ya da 1 ay sonra, 3 ay sonra zaten çok çok iyi bir noktaya geliriz tedavide diyebiliyor musunuz? Bir antikor tedavisi de şimdi başlıyor sanıyorum ülkemizde.
Şimdi açıkçası ben kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Enfeksiyon hastalıkları mikrobiyoloji uzmanı değilim. Aşı gelişiminin ne kadar bir süreçte gerçekleşeceği konusunda çok ayrıntılı bilgim yok. Ama burada en önemli şey bu gerçekleşene kadarki sürede zaman kazanmak. Yani bir çeşit zaman satın almak. Bu zamanı satın alabilmek için de mümkün olduğu kadar koruyucu önlemlere, kişisel koruyucu önlemlere azami dikkat göstermek. Sadece sokakta değil, ev içinde de, çalışılan kurumlar içinde de dezenfeksiyon işlemlerine ve neredeyse artık pimpirik denilebilecek düzeyde bunu yapmak. Çok sık sık el yıkamak, sık sık dezenfeksiyon solüsyonu kullanmak ve koruyucu önlemlere ve kalabalık ortamlarda mümkün olduğu kadar girmemek, asansör kullanmamak mümkün olduğunca ve böyle ortamlara girildiği zaman da mutlaka her zaman maske kullanmak ama böyle ortamlara girildiği zaman mutlaka ve mutlaka maske kullanmak.
Ya şimdi görüyoruz maalesef ki biliyorsunuz ihtiyacı olanlara yardım yapıldı. 1000 lira PTT'den gidip almaları konusunda işte duyuru yapıldı. Birkaç gündür görüyoruz çok feci durum. Yani PTT önü, içerisi insanlar birbirlerini ezmiş girmiş. Şimdi gerçi kısıtlama getirildi. Çok yoğun olan PTT'lerin kapatılmasına yönelik bir sınırlandırma getirilecek. Ama yani biz ne yaşıyoruz? Nereye gidecek bu durum? Birçok kişi virüsü kabullenmiyor. Ne virüsü diyor? Şimdi biz bir saat önceki bültenimizde ekrana getirdik. Bir hanımefendi ateşi ölçülüyor ve ateşinin yüksek olduğu, bu sebepten dolayı da kendisinin ambulansla hastaneye götürülmesi gerektiği ifade ediliyor. Ama bir de başımıza korona çıkardınız diyor ve bu şekilde düşünen Türkiye'de ben eminim milyonlarla sayacağımız insanlar vardır. İşte PTT kuyruklarında da gördük. Onun dışında normal bir pazara gittiğinizde de görüyorsunuz. İşte parti düzenleyenler var halen daha.
Ne olacak böyle? Yani bu yayılma hızına etkisi nedir sizce bu durumların?
Yayılma hızına çok önemli etkisi var. Bence her tür kanaldan, bütün televizyon kanallarından, hatta bunlar zorunlu olarak yapılmalı bu eğitimler. Sık sık, saatte 2-3 defa belki. Zaten 24 saat yayın var televizyonlarda, gazetelerde. Bunlara zorunlu olarak bu eğitim verilmeli. Ve uymayanlar hakkında da çok caydırıcı cezalar getirilmeli. Yoksa bunun önü alınamaz. Bu çok önemli bir husus. Yani yayılma hızını yayılacak, evet çok yayılacak ama bunu mümkün olduğu kadar geniş zamana yaymak çok önemli. Tedbirlerin geciktirilmeden alınması lazım ve eğitimin de mutlaka verilmesi lazım. Hatta zorunlu spot reklamlar, eğitimler oluyor televizyon kanallarında. Bunların sıklaştırılması lazım ve bunların bütün kanallarda yapılması lazım. Sadece televizyon değil, gazete, her türlü basın yayın oranı o şeyiyle, radyoyla. Radyo da çok önemli bir şey, ihmal ediyoruz ama radyo çok önemli. Onlarda da bu tür zorunlu eğitimlerin yapılması lazım.
Bu noktada da işte her konuda olduğu gibi iş dönüp dolaşıp galiba yine eğitime geliyor. Şimdi kırılma anında mıyız sizce? Yani şimdi bu haftalara çok dikkat çekiliyor. Bu önümüzdeki 2 hafta çok önemli deniliyor. O yüzden özellikle lütfen ve lütfen bu hafta ve öbür hafta dışarı asla işiniz yoksa çıkmayın deniyor. Tabii işi olan milyonlarca kişi var. <laughs> Onları da o da ilginç bir durum gerçekten. İnsanlar korku, endişe, panik işe gidiyorlar. Akşam geri eve geliyorlar. Evde büyükler var, minikler var, çocuklar var ama bir taraftan para kazanmak zorundayız. Kırılma anında mıyız sizce? Ne düşünüyorsunuz? Yani
Bence henüz değiliz. Yani önümüzdeki 10-15 günlük süre içinde bu artış bu hızla devam ederse ve sosyal izolasyon önlemlerine ne kadar az uyulursa artacaktır. Önümüzdeki 10-15 gün artacak gibi duruyor. İnşallah artmaz. Tabii ki hiç kimse istemez.
ama tabii dünya tablosuna da baktığımız zaman İtalya, İspanya, İngiltere gerçekten çok vahim durumda. Amerika zaten sanıyorum kendilerinin sağlık sisteminden dolayı da kaynaklı bir durumdan bahsediyoruz. Artık 200 binleri falan aştı. Zaten Trump'ın bir açıklaması oldu. Eğer bu salgını 200 bin kayıpla atlatırsak başarılıyız gibi bir açıklama yapmıştı. Şimdi bu açıklamalar geldikçe, İtalya'yı gördükçe, İspanya'yı gördükçe çok fazla korku ve panik de aslında beraberinde geliyor. Acaba Türkiye'de İtalya gibi mi olacak, Türkiye'de işte İspanya gibi mi olacak? Çok fazla bu tarz söylemler duyuyoruz. Olur muyuz sizce?
Valla yani akıl ve ilim, bilimden uzaklaşmadan, bunlara inanarak, bunların söylediklerine inanarak hayatımızı düzenlersek ve bunda çok titiz davranırsak, hiçbir müsamaha göstermeden kurallara uyarsak umarım gelmeyiz. Ama şimdiki halimizle böyle gidersek kaçınılmaz. Yani bu sosyal mesafeye dikkat etmek, maske kullanmak, temizliğe riayet etmek, başkalarının hakkına riayet etmek, şu dönemde en çok üstünde durmamız gereken konu. Bunun üstünde durmadığımız sürece bunun önü alınamaz. O zaman gerçekten çok gecikmiş olabiliriz.
Ülkelerin de sanıyorum bu noktada birlikte çalışması ve sürekli olarak koordineli olarak bir çözüm üretmeleri acilen gerekiyordur, değil mi?
Tabii ki yani bu arada dediğim gibi mühim olan zaman kazanmak, yayılımı azaltmak. Bu geçecek zaman içinde de aşı olsun, ilaçlar olsun, bunların geliştirilip kullanıma sürülmesi için geçecek zamanı kazanmak. Bu zaman içinde de mümkün olduğu kadar yayılımı en az seviyede tutmak. Yayılımı en az seviyede tutmanın da tek yolu bütün bu koruyucu önlemlere dikkat etmek.
Evet, çalışabilenler de kendi tedbirini, çalışmak zorunda olanlar kendi tedbirlerini bir şekilde alacak. Ama işte gerçekten zor, sıkıntılı bir süreç. Birçok kişi gerçekten halen daha ne yapacağını bilemez halde, birçok kişi maskeye ulaşamamış halde, maske yok piyasada. Olanlar da çok yüksek fiyatlarda satılıyor ama insanlar kendi evlerinde de maske yapabilir. Buradan bir kez daha ifade edelim. Hiç yoksa atkıyla ağızlarını kapatıp dışarı çıkmaları öneriliyor. Peki şimdi normal bir hastalık geçiren, şimdi boğaz ağrısı olabilir, burun akıntısı olabilir. Ne önerirsiniz? Şimdi zaten grip mevsimindeyiz, değil mi? Normalde de şu sıralar dünyada baktığımız zaman ülkemizde de zaten grip zamanıydı.
Mevsim geçişleri, ilkbahar, sonbahar, Mart, Nisan, Ekim, Kasım ayları grip mevsimi, viral enfeksiyonların yaygın olduğu bir dönem. Bu dönemde şimdi bu koronavirüsün en önemli özelliği, yani yeni koronavirüsün bu mutant şeklinin en önemli özelliği alt solunum yollarını da tutması. Yoksa diğer virüsler, üst koronavirüsler, yani mutant olmayan şekilleri zaten üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları yapıyorlar. Bu koronavirüsün en önemli özelliği alt solunum yollarını tutup zatürre, yani pnömoni yapması. Ve bu pnömoninin de özellikle başka hastalıkları olan, komorbiditeleri olan yaşlı hastalarda tedavisinin zor olması ve bazılarında tedavi edilememesi ve kayıplara yol açması. Yoksa normalde de bu mevsimde üst solunum yolu enfeksiyonlarını daha sık görürüz diğer mevsimlere göre.
Peki şu anda sanıyorum ufak bir rahatsızlık geçirmek bile herkesi çok büyük bir paniğe sevk ediyor. Ne yapalım korunmak için? Yani şimdi birkaç haftadır gördüğüm kadarıyla birçok uygulama yapılmaya başlandı evlerde. Herkes kendi çapında bir yerden duyduğu önlemleri almaya çalışıyor. İşte suya limon sıkma, su ve sirke karıştırma vesaire, bunun gibi birçok şey var. Ama çok önemli değil mi? Şu anda korunmak çok önemli. Normal bir grip geçiriyor olsak dahi bu grip esnasında eğer bir yerden virüsle temas edersek daha da mı ağırlaşıyor durum? Ve de nasıl korunalım, ne yapalım bu dönemde?
Bir kere mümkün olduğu kadar mukozaları, yani burun mukozası, ağız mukozası, akciğerler mümkün olduğu kadar nemli tutmak lazım. Ki soluduğumuz solunum yoluyla giren virüsler yapışmasın. Normal mukozaların siliyer hareketiyle sindirim sistemine kanalize edilebilsin. Ama sık sık ağız burun temizliği yapmak lazım. Marka ismi vermeyeyim ama içinde bir miktar %60-70 civarında alkol içeren gargaralarla günde 5-6 defa gargara yapmak. İyi beslenmek mümkün olduğunca. C vitamini limon, narenciye tabii ki olabilir. Mümkün olduğu kadar iyi beslenmek, uyku düzenine mümkün olduğu kadar uymak. Hiç değilse bir 6-7 saat uyku almak her gün. Bunlara dikkat etmek lazım. Ev içinde aile fertlerinin de mümkün olduğu kadar birbirlerinden uzak durması, mümkünse aynı odada durmamaları. Hatta yemek masası etrafında herkesin birden toplanmaması. En fazla masaya böyle çapraz oturma şeklinde ikişer kişi belki yemek yemeli. Sırayla dönüşümlü öğünlerini yemeleri. Bunlara dikkat etmek lazım. Kişisel hijyenlerine, günde en az bir defa işte banyo yapmaları, Eve gelince banyo yapmaları, yapamıyorlarsa da en azından yüzlerini, boyunlarını, kollarını dirsek hizasına kadar yıkamaları. Mümkün olduğu kadar yüzüktü, saatti, böyle incik boncuk takı gibi şeyler kullanmamaları. Bunlara dikkat etmemeleri ve sık sık özellikle evden dışarıya çıkış ve eve dönüşte, eve döndüklerinde mutlaka bu el, kol, boyun, yüz yıkamasını sabunla, bol su ve sabunla yıkamalarını yapmaları önemli.
Evet, genel anlamda bir toparlama yapacak olursak tedbir almaktan başka <laughs> hiçbir çaremiz yok galiba şu anda, değil mi? Evde kalmak ve sizin işte bu sıraladığınız bir takım önlemler var ki aslında zaten bunları normalde de sanıyorum yapmak durumunda idik ama şu süreçte ve bundan sonra bence hayatımızın geri kalanında da bu virüsü elbette ki bir gün geride bırakacağız diye düşünüyorum ve daha sonrasında da daha temiz bir hayat mı bizi bekliyor? Ne dersiniz? Bundan sonrası için nasıl bir öngörünüz var?
İnşallah. İnşallah. Yani tabii bu bir şimdiye kadar dünya tarihinde görülmüş diğer salgınlarda olduğu gibi bunun da bir sonu gelecektir ama mümkün olan en az yıkımla bunu atlatmak. Ama bu biz hekimlerin de tahmin ettiğinin üstünde bulaşıcılığı olan ve gerçekten çok dikkat etmemiz gereken bir durum. Dolayısıyla bütün bahsettiğimiz ve belki de saymayı unuttuğum ama basında da yer alan önlemlere titizlikle uymalıyız ve bunu yani pimpiriklilik düzeyinde uymalıyız. Bu dönemde en azından öyle. Önümüzdeki 3-4 ay içinde bunu yapmak zorundayız.
Küçük çocuğu ve bebeği olan anneler o çocukların özellikle işte burun ve ağız, boğaz bakımını şu aşamada nasıl yapmalı ve sıklaştırmalı mı?
Yani eski sıklığı eskiden de yani burun temizliği, ağız temizliği, ağız bakımı, serum fizyolojik damlalarla yıkanması, silinmesi, temiz tutulması eskiden de önemliydi. Şimdi belki yani çok aşırı derecede yapmamak lazım bunu ama tabii bebeklerde de dikkatli olmak lazım. Her ne kadar genç yaş grubunda daha az sıklıkta görülüyorsa da görülmüyor değil. Bebek kayıpları da var dünyada. Tabii dikkat etmek lazım. Eskisine göre daha fazla dikkat etmek lazım.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın Akmansu. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.